Abi. Ay. Abi cidden ben şunu tekliği alayım ya. Oğlum.
AK.
O shotgun alırım abi. Aa, hayır.
Ne? Geri canlı. Kardeşim sen asılsın.
Kanka ben buradan çıktım da yolu bilmiyorum bu arada.
Kanka.
Herkes peşimden geliyor bak.
<laughs> Koyun gibi hepimiz peşinden gel. Kanka orada karbon yiyeceğiniz. 3 kişi arkandaydı.
Yo. Buna koydum. <laughs>
Kanka.
Molotof yedim mi? Molotof yedim mi?
Salisiye farklı yiyordum.
Ne?